Merhaba çocuklar, merhaba, merhaba ergen yuslar falan filan. Şimdi bugünkü konumuz bileşke fonksiyon. Bileşke fonksiyonlardan sonra fonksiyonların grafiğinden soru çözeceğim. Ondan sonra fonksiyonlar konusu inşallah maşallah ya Rabbim şeklinde <laughs> bitecek. Fonksiyonlardan sonra da neye geçiyoruz? Polinomlar. Evet, şunu unutmayın. Fonksiyonları iyi bilirsen polinomları yaparsın. Ha diyeceksiniz ki hocam fonksiyonlar çok zor yapamadık falan filan. O zaman ne yapacaksın çocuğum? Çalışacaksın. Yani düz mantık. Tamam mı? Hadi bakalım bileşke fonksiyon. Çok matematiksel düşünmeyeceğiz bileşke fonksiyonu. Şu şekilde düşünmenizi istiyorum. Sen neredesin? Ankara. Buran olsun İzmir. Buran olsun Urfa. Tamam. Sen Ankara'dan bir paket alıyorsun. Ankara'daki paketi İzmir'e götürüyorsun. İzmir'deki arkadaşın o paketi devralıyor. Nereye götürüyor? Urfa'ya götürüyor. Dolayısıyla başlangıcı Ankara olan paketin bitişi ne oluyor? Urfa oluyor. Ne yaptın sen? Bu iki paket organizasyonunu birleştirmiş oldun. Ankara'dan İzmir'e götürdün. İzmir'deki arkadaşın aldı, Urfa'ya götürdü. Başlangıç Ops, Ankara, bitiş Urfa. Ne oldu işte? Birleşik güçten kuvvet doğar hesabı en sonunda paket yerine ulaştı. Biz buna ne diyoruz? Bileşke fonksiyon diyoruz. Ha bu örnekte bir dakika. Şöyle Allah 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 biraz güç sarf etmek lazım. Bu örnekte sadece ya da bunu size söylerken sadece aklınızda kalması açısından söyledim. Şimdi gelelim matematiksel kısmına. Bileşke fonksiyonları fok veya gof olarak gösteriyorsun veya hoh diyorsun, heh diyorsun falan filan. Harf önemli değil. Önemli olan ne? Şu küçük ne sıfır ne o'ya benzeyen cisim. Bu ne oluyor? Bileşke fonksiyonun sembolü oluyor. Okey. Yapacağınız tek şey şu. Sol başta hangisi varsa dışarıda bırakıyorsun. İçeriye sağdakini alıyorsun. Sol başta ne var bu sefer? G var. Evet. G'yi dışarı bırakıyorsun. İçeri ne alıyorsun? F'i alıyorsun. Unutma, baştakini dışarıda bırakıyorsun. Hops, bunu içeri yerleştirdin. Baştakini dışarıda bıraktın. Hops, bunu içeri yerleştirdin. En önemli şeyi söylüyorum. Öncelikle içerisine bulacaksın veya yazacaksın. Tamam. Fx'i vermişse yerine yazacaksın. Gx'i vermişse yerine yazacaksın. Öncelikle içerideki ifadeyi halletmen lazım. Tamam mı gençler? Şimdi hemen basit bir örnekten başlayalım.
Ne kadar inatçı bir kalemsin aga. Yargı dağıtıyorum tahtaya, yargı. Hadi lan. Evet. Hazır mıyız? F, X. Basit örnekten başlayacağım. X artı 4 diyelim. Gx 3x eksi 2 diyelim. Senden istenilen gof x'i bulman önce. Tamam. Önce gof x istiyor. Daha sonra fog'u yapacağız. Dur. Sakin ol, sakin ol sırayla çocuğum. Gof x'te hangisi başta kalıyor? G başta. İçeride ne kaldı? F. Soldaki her zaman başta kalıyordu. Unutma. Verdiğim kurala göre öncelikle içerideki ifadeyi yazıyorum. G dışarıda. F'in eşiti ne? X artı 4. Hatırlarsanız fonksiyonların başında şunu söylemiştim. G'de x artı 4 için konuşuyorum. Gx fonksiyonu fonksiyonun özünü vermiş mi? Vermiş. Benden ne istenirse istensin fonksiyonun özünü veriyorsa x gördüğüm yere istenilen ifadeyi yazacağım. İstenilen ne? G'de x artı 4. O halde buraya ne yazıyorum? X artı 4. Sol tarafa yazıyorsam doğal olarak sağ tarafa da yazacağım değil mi? Çünkü arada eşitlik var. G'de x artı 4 eşittir 3 dedim. Açtım parantez. X artı 4. Bir de burada hangi uşak var? Eksi 2 var. Şunu da atalım. 3x artı 12 buradan geldi. Eksi 2 daha ne oldu? Artı 10. Kapito. Şimdi gelelim neye? Fog'u istesin. Evet. Sayı verince daha rahat ha, onu da söyleyeyim. Mesela Fog'da 3 istiyor, Gof'ta bilmem ne istiyor falan. Onları daha rahat yaparsın. Çünkü sayısal direkt ops yerine koydun. Ama burada biraz tabii işimiz uzuyor. Hangisi başta kalacak? F. İçeride ne var? G. Evet. Öncelikle ne yapıyorduk? İçeridekini yazıyorduk. İçeridekini ha, bir sen eksiktin. Yuvarlan git. Sanki eğim 80 derece yerin. İçerideki 3x eksi 2 mi? Evet. O halde f dışarıda, gx yerine ne yazdım? 3x eksi 2 yazdım. Bu ne demek? Hemen f'e git demek. Fonksiyonun özünü vermiş mi? Evet vermiş. X yerine ne yazmam lazım? 3x eksi 3x eksi 4 mü dedim biraz önce? Yaşlılık çocuğum. F yerinde x yerine ne yazmam lazım? 3x eksi 2. Burada yazıyorsam burada da yazacağım doğal olarak. X yerine 3x eksi 2 yazdım.
Bak 3x eksi 2. Bir de burada ne var? Artı 4. Buradan da ne oldu? 3x artı 2. Buradan şu cevabı çıkarabilirsin. Fok gofa eşit değil. Okey. Ama eşit çıktığı zaman da eyvah yanlış yaptım, ailem bana fırça çekecek muhabbetine girme. Tabii ki arada doğru çıkar. Bozuk saat bile günde 2 kere doğruyu gösterir hesap. Tamam. Ama genel olarak fok gofa eşit değil. Tamam. Siliyorum. Evet, tahtayı biraz sonra hücrelerini ayıracağız herhalde bu kadar bastırmayla. Kalemler çıkmıyor. Şimdi ne diyorduk? Ha, okey. Gelelim diğerine. Basit bir şey yapalım şimdi de. Bünyeniz alışsın. <laughs> 4 eksi 2x gx x eksi 3 diyelim. Senden ne istesin? Fok'ta 2 istesin. Önce bunu bir yapalım. Ne yapıyorum? F uşağı dışarıda. Bak soldaki her zaman dışarıda. Bunu artık kafanda bir yere oturttur. Tamam. İçeride ne var? Daha önce gx'ti ya. Bu sefer ne var? G'de 2. Önce içeriye yazıyorduk. G'de 2'yi bulmam lazım. Nereye gidiyorum? Gx'e gidiyorum. X yerine ne yazmam lazım? 2 yazmam lazım ki G'de 2'yi bulayım. G'de 2 eşittir. 2 eksi 3'ten ne çıktı bura? Eksi 1. Bitti mi? Nein Davut. F dışarıda. İçeride ne var? Eksi 1. Çünkü G'de 2 eksi 1 buldum. Şimdi ne yapacağım? Ha? Evet. F'e yürüyeceksin. Hızlı adımlarla yürüme. Sakin, yavaş, relax dostum. F'e yürüdün. Fonksiyonda, fonksiyon özünü vermiş. X yerine ne yazacağım? Eksi 1. 4 eksi 2 eksi 1 parantezi al ha. Çünkü eksi ya. Açacaksın falan filan. 4 eksi 2 ile eksi 1'in çarpımı artı 2'den ne çıktı sonuç? 6 çıktı. Tamam mı gençler? Siliyorum. Ha şöyle yapalım mı? Bir de gofta bulalım. Ha, değişiklik olsun. Hadi bakalım. Tamam, geçeceğiz diğer sorulara. Da dur da dur. Ne acelem var. Gofta ne olsun? 3 olsun. Önce mantığını öğren çocuğum. Hangisi dışarıdaydı düz mantık? G dışarıda. İçeri kime attım? F3'ü attım. Önce neyi buluyorum? İçeridekine. F'te 3. Nereye gittim? F'e gittim. X yerine ne yazıyorum? 3. Evet. Bak X yerine 3 yazdım. 4 eksi 2 çarpı 3. 4 eksi 6'dan içerisi ne çıktı? Eksi 2 mi çıktı? Evet. Bitti mi? Hayır. G dışarıda. İçeride ne? Eksi 2. Şimdi ne yapacağım? Evet, G'ye gideceğim. G'ye gittim. X yerine kaç yazmam lazım? Eksi 2. Yaz bakalım. Eksi 2. Eksi 3'ten ne çıktı bu uşak? Eksi 5. Tamam. Sildim. Bu arada 11'lere 9'lara da sıra geliyor. Biliyorsunuz matematikte çok fazla konu var. Yani her bir konuyu ayrı ayrı düşündüğünüz <laughs> zaman büyük ihtimal 2024'e direkt geçiş yapabiliriz. O yüzden yavaş yavaş anlatıyorum ama en azından bir şeyler öğrenin. Okey. Hadi bakalım. Bu işe ne yapalım? Yıldız atalım. Evet. F'de 2x eksi 3. Bak hep fx veriyordum. 4x eksi 2. G'de 3x eksi 1 eşittir x eksi 2. Senden ne istiyor? Gof 5 istiyor bu uşak. Mantık aynı. Hangisi dışarıda? Yine G dışarıda. Evet, baştaki dışarıdaydı, unutma. İçeride ne var? F'de 5. Önce neyi buluyordum? F'de 5'i buluyordum. Hemen F'e gittim. Burası fx olsaydı, fonksiyonun özü olsaydı x yerine 5 yazardım. Ama fx değil. Ne? F'de 2x eksi 3. Şimdi ben x yerine 5 yazarsam, hani her gördüğüm x'e 5 yazdığını düşünürsen 2 kere 5 10. 10'dan 3 çıktı. F'de 7'yi bulursun sen. Ama adam benden ne istiyor? F'de 5'i istiyor. O zaman ne yapacaksın? X yerine kaç yazacağını bulmak için hemen altta içerileri birbirlerine eşitleyeceksin. 2x 8. Diyor ki sana x yerine 4 yazdığın zaman içeri 5 ediyor diyor. Yazalım. 2 kere 4 8. 8'den 3 çıktı. Bak 5'i tutturduk. Ben sol tarafta x yerine 4 yazıyorsam f5'i bulmak için sağ tarafta da yazacağım. 4 kere 4 16. 16'dan 2 çıktı. Bu uşak ne? 14. G dışarıda, 14 içeride. Şimdi ne yapacağım? Kime gidiyorum? G'ye gidiyorum. İçerisinin ne olmasını istiyor? 14 olmasını istiyor. O zaman ne yapacağım? Diyorum ki x yerine kaç yazmalıyım ki 14 olsun? Onu hesaplayana kadar eşitliyorum içerileri. 3x eksi 1'i 14'e eşitledim. 3x 15, x 5. Diyor ki sana x yerine 5 yazarsan uşağım, yaz bakalım 3 kere 5 15, 15'ten 1 çıktı. 14'ü yakalarsın diyor. Okey. Solda x yerine ben 5 yazıyorsam sağda da yazacağım. 5 eksi 2, G'de 14 ne çıktı? 3. Tamam. Siliyorum. Sildim.
Matematiği seversiniz, sevmezsiniz. O tabii tartışılır bir konu ama ben seviyor muyum? Vallahi çok da sevdiğim <laughs> söylenemez yani. Keyif alıyor muyum? Yok, onu da almıyorum. Keyif de almıyorum. Çok da sevmiyorum. Ha, niye matematik öğretmeni oldum? İşte onu düşündüğüm zaman, yani bundan 20 yıl öncesine gittiğim zaman kulakları çınlasın bir matematik öğretmenim vardı. Canavar gibi bir hocaydı. Hakikaten bana matematiği sevdirdi ve bu sebeple matematik öğretmeni oldum. Yoksa matematik <laughs> sevilecek bir ders değil, dürüst olmak gerekirse. Ama alıştı, bünye alıştı yani 21 yıl olunca tabii. Ha, sizin ne işinize yarayacak? Hani türevdir, integraldir, işte fonksiyondur bilmem ne falan sadece üniversite sınavınıza girmenize ve sınıftan geçmenize sebep olacak konular. Yoksa gidip bakkala işte abi bana iki ekmek ama türevinden olsun falan muhabbetine girecek halin yok. İki ekmeği zaten hesaplarsın. Ama bunları nerede kullanacaksın? Sınav sisteminde kullanacaksın. O yüzden sevmek zorunda değilsin ama saygı duy matematiğe diyormuşum. Evet. Dur biraz aşağı yazalım. Şöyle. F bileşke. Ben mesela fiziği sevmem. Vallahi sevmem. Fiziğim iyi değildi. Hem bünyesel <laughs> olarak hem sayısal olarak. Hazır mıyız? Şimdi iyi bak. Hangisi dışarıda? F dışarıda. Hangisi içeride? G'nin tersinde 1. Önce nereye hallediyordum? G'nin tersinde 1'i bulmam lazım. Yani önce burayı halletmem lazım. Şimdi G'ye gittim ama G burada G'nin tersini istiyor. Benden istenileni bulmam lazım. Yani G'nin tersini elde edeyim. Daha önceki videoda göstermiştim. Nasıl elde ederim? Bu uşakları <coughs> pardon, yer değiştirirsem G'nin tersi olur. G'nin tersi. Bu buraya geldi. 3x eksi 5 eşittir. Yan yazacağım. X artı 3. Tamam. Bak G'nin tersi olduğu için yukarıda da G olduğundan mütevellit. Wow, efsane eski Türkçe. Ne yaptım G'nin tersini elde etmek için? İçerileri yer değiştirdim. Şimdi diyor ki G'nin tersinde içerisi ne olacak? 1 olacak. Evet. O halde x yerine kaç yazacağız? Hemen eşitleyerek bulalım. 3x eksi 5'i 1'e eşitledim. 3x 6. Diyor ki sana x yerine 2 yazarsan G'nin tersinde 1 elde edersin. Sen burada yazıyorsan sağda da yazmak zorundasın. Değil mi? Arada eşitlik var. O halde 2, 3 daha kaç oldu bu uşak? 5. Hemen devam ki.
F dışarıda, G'nin tersinde birine buldum. 5 buldum. Ya da şöyle yapalım ya. Köşeli yapmayalım hocam. Köşeli niye kullanıyorsunuz falan. Şöyle yapalım. Evet. Şimdi neyi bulacağım? F'te 5'i bulacağım. Kime gidiyorum? F'e gidiyorum. F, F. Okey, sıkıntı yok. X yerine kaç yazarsam 5 olur? Hı? 7 yazarsam değil mi? Ben burada x yerine 7 yazıyorsam F'te 5'i elde etmek için burada da yazmak zorundayım. 7. 7 daha. Cevap ne? 14. Tamam gençler. Siliyorum. Sildim. Ops. Saate bakıyorum. Çok uzun olsun istemiyorum açıkçası video. Ben bile sıkılıyorum yani 10. dakikadan sonra. Sınıfta nasıl ders işliyorsunuz? Sınıfta hani tabii arada goy goy yapılıyor. Ondan sonra bir öğrenci anlamadığı zaman onu anlatıyorsun. 3 kere anlatıyorsun, 5 kere anlatıyorsun. Yani 40 dakika çabuk geçiyor. Ama burada biraz sıkıntılı tabii. Kural. Diyor ki sana Fog'un tersini de sorsa, Gof'un tersini de sorsa. Zaten adı üzerinde ne? Ters. O zaman bu tersi tersten dağıtarak gideceksin. Bak eksi 1'i bir buna, bir buna dağıtıyorum. Fakat tersten gidiyorum. Yani başta F vardı ya, bu sefer başta G olacak. G'yi attım başa. G'nin tersi bileşke F'in tersinde X. Burada da aynı şekilde. Eksi 1'i dağıttın. F sondaysa başa alıyorsun. Hep ters gözüyle bakacaksın. F'i başa aldım. G'nin tersinde X. Tamam. Yukarıdaki eksi 1'i dağıtıyorsun. Ama yazarken tersten yazıyorsun. G'nin tersi bileşke F'in tersi. Devamı. F'in tersi bileşke G'nin tersi. Tamam mı? Bu kuralı nerede uygulayacağız tabii ki? Soruda nerede uygulayacağız tabii? Haydi bakalım çocuğum. Fx x artı 2 gx x eksi 1. Senden istenilen A şıkkı diyelim mi? Şöyle diyelim. G bileşke F'in tersinde 3 isteniyor. Hazır mıyız? Önce ne yapacağım? Eksi 1'e dağıtacağım. Tersten başlıyorum, bak dikkat et. F'in tersi bileşke G'nin tersi. Bu uşağı da dağıttım ya. Ne? 3. Değil mi? Evet, devam ediyorum. Bileşke fonksiyonu açıyorum. Hangisi dışarıdaydı? Baştaki dışarıda. İçeride ne var? G'nin tersinde 3. Hatırla, bileşke fonksiyonda önce içeriği bulacaktık. Değil mi? Şimdi ne yapacağız? Gel bakayım sen kalem. Bir dakika, bir dakika. Kalemi alacağım. Gel, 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 gel. Hadi dostum, hadi.
İnat etti. Git ulan git. Heh, daha uzağa git git. Hadi yavrum işim olmasın. <laughs> Evet. G'nin tersinde 3'ü bulacağım. Ama bana ne vermiş? Gx vermiş. Ne istiyor? G'nin tersi. Ne yapmıştık biz biraz önce? Hı? Bir dakika ya. Siyah kalemle yazayım çünkü karışacak. Tamam mı? Bekle 2 dakika. Geldim geldim. Bakıyorum. Ya idare eder. Dur bir dakika. Siliniyor mu? Evet. Bazı kalemler silinmiyor. Vallahi billahi. Zımparalamak lazım o zaman tahtayı. Evet. Geldim. G'nin tersinde 3 istiyor ya benden. Ama bana ne vermiş? Gx vermiş. O halde tersini elde etmek için ne yapıyordum? Bu uşakları yer değiştiriyordum. Yer değiştirelim. G'nin tersinde x eksi 1 eşittir x. Heh, içerinin ne olmasını istiyor? 3. X yerine kaç yazmam lazım içerinin 3 olması için? 4 değil mi? Burada yazıyorsam burada da yazacağım. O halde G'nin tersinde 3 eşittir neymiş? 4. Var mı anlaşılmayan bir yer? Hoş olsa bile nasıl soracaksın değil mi? F'in tersi dışarıda, içeride ne kaldı? 4. Şimdi bunu bulacağız. Okey. F'e gittim. Burada F var. Benden ne istiyor? F'in tersi. Ne yapalım o zaman? Burada F'in tersini elde edelim. Bu uşakları yine yer değiştirelim değil mi? Evet. Yer değiştirdiğim zaman ne oluyor? F'in tersi oluyor. F'in tersinde x artı 2 neye eşit? X. Bunu buraya aldım, bunu buraya aldım. F'in tersinde 4 istiyor. X yerine kaç yazmam lazım? Ha? 4. Evet. Burada 4 yazıyorsam, özür diliyorum. Sil, sil, sil. Evet, şu an robot çalışıyor. Biraz fazla ses olabilir. Evet. F'in tersinde 4 istiyor ya. İçeriye ben ne yazmam lazım? 2 yazmam lazım. Çünkü 2, 2 daha F'in tersinde 4 eşittir nedir? 2. Çünkü ben burada x yerine 2 yazıyorsam burada da yazacağım. Cevap ne? 2. Evet gençler. Bunu bakıyorum dakikaya. Evet. Şimdi durduruyorum. Bir 5 dakika sonra bir daha çekeceğim. Tamam. Hadi görüşürüz. Eyvallah.